Ay siz on üç Şubat'ta terk edilir mi ya? Korona olasın ya.
Ay yeter artık. Yağmur terk ettiyse terk etti. Sinirlerim bozuldu sayende ya. Bırak artık ağlamayı.
Yine mi aynı konu?
Yağmur bak bu son diyeceğim şey bak. Ben bugün için sevgilimi terk ettim, tamam mı? Lütfen bugünün kötü geçmesine izin verme. Lütfen.
Ay kız acaba benimki de beni o yüzden mi terk etti? Ay ama onun bizim gibi arkadaş grubu yok ki ya.
Canım bir arkadaş grubuna da ihtiyacı yok. Bir arkadaş yeterli.
Ay doğru bak arkadaşı da buymuş bak bakın.
Bakayım. Ay kız bu sana benziyor aynı.
Ay kız gözleri de güzel.
Ee,
<laughs> Enişte kokoş seviyormuş.
ay, ay ne güzel ya. Hep yapma bebek.
Ha.
Lensler, saçları da boya zaten.
Ya seni seviyorum. Canım bir tane.
Tuğba, sen ne yapıyorsun şu an?
Yo. Ay e bir şey yapmıyorum. Geleneksel on dört Şubat buluşması deyince hem sizle görüşüyorum hem Ramazan'la.
Hmm. Belli, satıyorsun bizi.
Araftasın sen Tuğba.
E ne yapayım? Uzak ilişki. Allah Allah. Ay bir dakika kapı çaldı.
Kim geldi kız bu saatte?
Gelmiş.
Bilmem.
Ya çiçeğime bakın.
Ay, inan. Ay resmen çelenk göndermiş canım sana yani.
Ya çok güzel.
Bu da ne böyle? Böyle çiçek mi gönderilir?
Ay bir dakika. Ay dur fotoğraf çekeceğim. Şu kulaklığımı da çıkartayım. Ya çok...
Kız yanlış gelmiş o. Çekme fotoğrafını kız Allah'ım görgüsüz ya.
Ay dur dur kıskanma sizle çekeceğim. Bakın hadi. Aa bildirim geldi.
Ne olmuş?
Melike fotoğraf atmış gördünüz mü?
Ay bir dakika bakayım.
Ay çiçeğim de çok güzel kokuyor. Ah.
İnanmıyorum. Fotoğrafa bakın kızlar, resmen bize inadına yapıyor. Nispet yapmış boy boy fotoğraflar.
Ay bir dakika inceleyeceğim.
Evli mutlu çocuklu ya. <laughs>
Hmm, anca bize nispet yapsın.
Ay ama ama kızı çok tatlı değil mi Masal? Baksanıza.
Masal mı? Masal mı? Masal mı? Bir saniye, masal dedi, masal dedi. Ee,
Ee,
iki bin on dört. Heh. Ee, Yağmur'un kardeşi Masal Yeni Ay Hastanesi'nde Kasım ayında doğmuş.
ee.
E
Yani evet de sen niye bunu not aldın ki?
Şey, Yağmur etkilenmedi. Şey, öyle bir not al, almak istemişim.
Senin ne işin var burada Tuna?
He, beni Ramazan davet etti. Dedi ki kızlar dedi bekar bekar dedi oturuyorlar dedi. Sen de dedi bekarsın dedi. Git dedi.
Ramazan mı?
Ha evet.
E ben şimdi onunla görüşüyorum. Nasıl ya?
Merhaba.
Kapatıyorum ben.
Ay ben sanırım pot kırdım.
Sinirlerimi bozdu ya.
Allah'ım ya. Ay neyse kızlar. Bakın ben size ne söyleyeceğim. Şimdi ben çok güzel bir şey öğrendim. Ee, tabii siz birazcık cahil olduğunuz için bilmiyor olabilirsiniz. Ben hemen anlatayım size. Şimdi bu on dört Şubat'mış, yok sevgilimmiş, yok şuymuş. Bunlar hepsi boş iş arkadaşlar. Bunlar hep kapitalizm. Daha güzel bir şey buldum. Bugün Dünya Öykü Günü'ymüş. Ben de sizin için tabii ki vefalı bir arkadaşım ya. Sizin için harika bir link hazırladım. Instagram'daki son story'mi kaydırarak o öykü linkine ulaşabilirsiniz. Tamam mı? Mutlaka gidin bakın.
Bir şey söyleyeceğim.
Ay kız.
Bugünü sadece ismi Öykü olanlar mı kutlayabiliyor?
Ya bir dakika bir dakika şimdi. Yani gelmiş burada yok öykü günü yok on dört Şubat yalan falan diyorsun da. Yani o bardak o bardağın hani göstersene bardağını bakalım bir.
Ne bardak? Bu mu?
Evet işte o.
Aa.
Aa, ne varmış canım bardağımda?
O bardak sana on dört Şubat'ta alınmamış mıydı geçen sene? Bir de bizi kandıracak.
Ay geçen yıldan beri saklıyor musun bir de onu? Bir de onu kullanıyorsun yine.
Hayır canım, ne alakası var sizde yani? Hem olur böyle şeyler. Sizin evinizde sadece bir tanecik mi bardak var? Hı.
Ay bir dakika, bana yine kapı çaldı.
Kapın kırılsın artık kapın.
Ya Yağmur çok güzelsin yine. Merhaba.
Teşekkür ederim sağ ol.
Bakın ne göndermiş. Not da yazmış. Ya bu çocuk gönlümü almayı biliyor ya.
Hmm, ya eşek göndererek mi alacakmış senin gönlünü?
Çikolata göndermiş. Eşek mi? Adını Şebek koyacağım yanına. Şebek. Ay çok tatlı.
Kendisine değil oyuncağını göndermiş.
Çok tatlı bence.
Ya ben olsam, ben olsam bunu göndermezdim. Ee, mesela örnek vermek gerekirse ben Yağmur'a oyuncak ayı gönderdim. Yani Yağmur şu an bir sadece örnek. Yani ben Yağmur'a oyuncak ayı gönderdim.
Ay dur. Arıyor. Telefon çalıyor. Dur dur dur. Dur. Efendim. Geliyor musun? Yolda mısın? Yemeğe mi çıkacağız? Hemen hazırlanırım hayatım. Yok hiç sıkıntı değil. Yok yok. Ben de seni seviyorum. Görüşürüz. Duydunuz mu? Yoldaymış. Geliyormuş. Hemen hazırlanmam lazım.
Hmm, duyduk duyduk.
Ne giysem ki? Bir dakika bir dakika. Ay çok kararsız kaldım. Bunu mu giysem ki? Bunu mu giysem ki?
Merhaba Yağmur.
Bunu mu giyeyim? Bunu mu giyeyim?
İkinci gösterdiğini bir daha gösterir misin ikinciyi?
Ya istediğini giy.
Bu mu?
Hay öbürü.
Bu.
İşte bu Yağmur'a çok yakışırdı.
Üf. O zaman diğerini giyeyim ben de.
Merhaba Yağmur.
Merhaba.
Hemen hazırlanayım. Siz konuşun.
Konuşamıyoruz zaten sen sevgilini anlatmandan.
Üf, sustum, konuşun.
Yağmur yine yine çok güzelsin.
Hadi gitti.
Yine. Allah şu saçının oynayışına bak.
Ay.
Bakayım.
Ay inanır mısınız? O da hep böyle derdi. Ne güzel saçınla oynuyorsun derdi.
Ay şey e, sen saçını hiç güzel oynayamıyorsun. Iy, iğrenç. Saçın da olmasaydı.
Ay bu daha kötü.
Ay özür dilerim. Nasıl toplarım ki, nasıl toparlarım?
Toparlayamazsın canım. Kızın kalbini kırdım bir kere.
Sus be! Evde kalmış Esra.
Sussan çok daha iyi toparlarsın.
Terbiyesiz.
Bu lisede de böyleydi.
Aa, birbirinize demeyin öyle.
Dört senede, dört senede altı tane sevgili eskitti bu Esra.
Aa, yalana bak sen. İftiracı. Hıh.
Mesela Yağmur bu kadarcık hayatında sadece üç tanecik sevgilisi oldu. Senin gibi oho!
Yani öyle de sen. Sen ne bunları biliyorsun ki?
Sen niye çetelisini tutuyorsun kızın ya? Sapık mısın oğlum sen?
Sana ne ya? Allah Allah.
Çarpacağım ağzına şimdi Tuna'ya. Bak benim sinirlerimi var ya buraya getiriyorsunuz ya. Bak ben bugün için toplandım. Çünkü burası geleneksel on dört Şubat toplantısı. Şu halimize bakar mısınız?
Evet evet.
Haklı.
Yağmur ağlıyor. Tuğba burada hazırlanıyor. Esra sana laf, laf yetiştirmekle uğraşıyor. Sen ay Tuğba, Yağmur bilmem ne, her neyse işte. Bu başarısız flört numaralarını lütfen başkasına sakla.
Ay bir dakika.
Sor.
Yağmur bir şey soracağım. Tam şuranda bir şey var.
Hı?
Yeşil.
Ay, ne? Şey o. Şey fıstık ezmesi o. Bizim köy fıstıklarından yapılıyor.
Ay canım çekti ya.
Fıstık ezmesi.
Keşke olsa da yeseydim.
E tamam getiririm. Köyde zaten bedava getir.
Fıstık ezmesi mi? Kız sen daha deminden beri çikolata yemiyor musun? Ne fıstık ezmesi?
Hani şey ben e, şey siz e, bağlanmadan önce yedim. O kalmış orada. Silememişim. <laughs> Öyle. Neyse. E, daha daha ne yapıyorsunuz bakalım.
Ay ay siz konuşun, az kaldı. Hemen hazırlanıyorum. Dur göstereceğim size.
Da podyuma çıkacak sanki. Bir saattir hazırlanamadı. Kime süsleniyor?
Yağmur'un hiç hazırlanmasına gerek yok. O her haliyle güzel.
Her zamanki halim.
Ay bir dakika.
İçim çürüdü.
on dört Şubat'ın olmazsa olmazı kırmızı.
E,
Şubat diyor hala. Hala on dört Şubat diyor ya. Hmm, evet
Sus
Buraya geldim hiçbir
canım.
sen hala öykü günü diyorsun.
olmadım diye.
e sen ne yapıyorsun sen ya?
Ne zaman hazırlanmış?
Ay ne yapayım arkadaşlar?
Aa.
Sıkıldım muhabbetinizden. Oyun oynuyorum tabii ki.
Ay, oyun oynuyor. Bir de eski Tuğba'ya diyordu. Sevgilinle konuşuyorsun diye. Çabuk buraya dön.
Hmm.
At o telefonu.
Tamam ya. Ay.
Sen kendi haline dönebilirsen biz de bu sohbete dönebileceğiz yani. Ya iki tabii ağlayıp duruyorsun. Artık bırak şunu ya. Bırak lütfen. Ama mahvoldu zaten de.
Ama yani kızlar ben ağır şeyler yaşadım yani. Hiç on Şubat'ta terk edildiniz mi?
Canım benim, biz yıllardır hep yalnız olduğumuz için yani çok bize on dört Şubat'ı bilmem nesi koymuyor yani.
Sana çok koyuyor. Çok kötüyüm ben.
Kesin o, kesin o Berkcan bunun için bırakmıştır seni. Hediye almamak için bırakmıştır.
Ay şu küpemi de takayım.
Kesin.
Ne diyorsun ya?
Sen daha iyilerini hak ediyorsun Yağmur. Evet.
Evet evet Yağmur.
Ay teşekkür ederim ama ya nereden bulacağım ki ben iyi şimdi? Aa,
Ay senin gidip bulmana gerek yok zaten. Pazardan çocuk mu seçiyorsun? O zaten seni beğenmesi lazım ki kendisi gele gelmesi lazım yani. Salak salak ağlama artık, tamam mı?
Olmuş mu? on dört Şubat'ın vazgeçilmezi kırmızı çanta mutlaka olmalı.
Oldun Tuba. Oldun Tuba. Çık artık Tuba. Beni sinirlendirme Tuba.
Ay yok, gelene kadar bekleyebilirim.
Atın şunu ya.
Bekleme bekleme, ben çıkartıvereyim seni.
Atın şunu ya.
Üf.
Oh be, kafam dinlendi ya. Ne bu böyle? Mıcık mıcık vıcık.
gerçekten. Neyse gitti de kurtulduk. Artık gitsin sevgilisinin ne yapıyorsa yapsın.
Oh yani. Artık eğlenebiliriz arkadaşlar. Sonuçta burada sevgilisi olan kimse kalmadığına göre, birbirine aşık kimse kalmadığına göre artık rahat rahat sohbet muhabbet edebiliriz.
Ay vallahi öyle.
Bir dakika, sen ne dedin? Sen ne dedin? Sen şu an neden Yağmur üzüyorsun böyle söyleyerek?
Aa! Seni sabahtan beri kıza etmediğin hakaret kalmamış. Gelmiş bana laf çarpıyor bir de.
Sus be, sus be. Ne hakareti be, ben buraya gelmişim Yağmur'a aşkımı ilan etmeye gelmişim.
Konuş Tuba.
Sen bana
Ne?
Ne ne? Bir daha söyle bakalım.
Söyle söyle.
şey dondum ben.
Ya of gerizekalı. Söyle hadi söyle.
Şey dedim ki e, geldim dedim.
Aşk insanı konuş şimdi.
Ee, sonra ne dedin?
Hoş geldim.
Tamam tamam geç oraları.
Önce ne dedin?
İnsanıyım dedim.
Oh. Hadi artık ne söyleyeceksen söyler misin? Ağlayacağım bak yine.
Öleceğim.
Tamam, aşk insanıyım dedim. İlanımı aşk etmeye geldim dedim.
Önce doğrusunu öğren, sonra edersin.
Evet tamam, şimdi öyle dedin. O zaman e, siz şimdi beş dakika bekleyin, tamam mı? E, ben bir şey yapayım, hazırlanayım be. Siz tamam beş dakika bekleyin, ben geliyorum şimdi.
Nereye nereye dur dur. Gitti.
Bir saat sonra.
Esra, senin ne olacak bu iş evde kalman?
Ne demek evde kalman? Ben evde kalır mıyım? Ben hiç evde kalacak bir kız mıyım kendim?
üç yüz kırk altı dakika sonra. Daha sonra. Aa.
Ay, geldim geldim. Geldim.
Sonunda neredesin ya? Ağaç olduk bir
Ay, geldim.
Oh be.
saat.
Sonunda.
Tamam geldim. Evet. Şimdi ne diyorduk?
Bunun için mi bekledik biz bir gün seni?
Ay evet ya güzel olmamış mıyım?
Gerçekten mi?
E o zaman bir daha gideyim.
Gitme, sakın gitme, ne olur gitme.
Ne olur kal. Ne olur.
Tamam. Evet ne diyorduk?
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Ee, Yağmur.
Hızlı söyle. Söyle.
Şey, benimle çıkar mısın?
He?
<coughs>
Hiç ben e, anlamıyorum ama yani boşuna mı süslendim şimdi?
Benimle çıkar mısın?
Bu ne ya? Ya ben bu zamana kadar bunun için mi bekledim ya? Bakın tamam liseden beri tanışıyoruz ama lisede kalmadınız ya. Bu ne çocuk çocuk şeyler ya? Sinirimi tavan yaptırıyorsunuz ya.
Doğru. Evet. Hmm.
Haklıyım tabii.
Fidelia gerçekten çok haklı.
Yapsak ki?
Fidelia'nın haklı olduğunu düşünerek şöyle söylemek istiyorum. Yani küçük değiliz artık onun için. Yağmur, benimle evlenir misin?
Teklif ediyorum. Benimle evlenir misin? Çok düşündüm, son kararım, kendimden eminim.
Görüldüm. Açtı, kör oldum. Tamam kapat, gördük.
Benimle evlenir misin?
Allah!
Teklif ediyorum.
Yuh ya yuh, sizin ortanız yok mu?
Benimle evlenir misin?
Yok mu sizin ortanız? Her şeyi çocuklarda mı yapıyorsunuz siz ya?
Çok
Yuh.
Yeter.
Esra
düşündüm, son
Gidin
Allah aşkına
kararım,
evlenin.
kapat şunları.
Evet.
kendimden
Allah aşkına kapat ya.
Boş ver ya.
eminim.
Bunun için beklemişiz ya.
Az kaldı mutluluğa, tez
Gitsinler evlensinler Fidelya. Gel biz başka yerde konuşalım. İyi akşamlar arkadaşlar.
Ay atıldım.
davranalım. Yaza olsun düğünümüz, kışa kalmayalım. Gel evet de mutlu olalım, bir yuvada buluşalım. Seni benim için, beni senin için yaratmış güzel Allah'ım. Gel evet de mutlu olalım, bir yuvada buluşalım.